Merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel kakaolu pankekler hazırlayacağız. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Yumurta ve şekerimi karıştırma kabıma alıp güzelce çırpıyorum. Üzerine iki bardak süt ekliyorum. Azar azar üzerine un ekliyorum. Aslında bu pankeklerimizi yapması çok kolay arkadaşlar. Çünkü bir, iki, üç diye gidiyor ölçüleri. Yani bir su bardağı şeker, iki su bardağı süt, üç su bardağı un kullanarak yapıyoruz. Bunun yanı sıra birer paket kabartma tozu ve vanilya, bir yemek kaşığı kakao ve bir çimdik de tuz kullanıyoruz. Ölçüleri çok pratik ve akılda kalabilecek ölçüler. Unumun üzerine kabartma tozu ve vanilyamı da ekliyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı kakaomu da ekliyorum. Ve bir çimdik tuz. Çok iyi bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Unumuz topak topak kalmasın. Pankek hamurum hazır. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Tavama bir iki damla zeytinyağı damlatıyorum.
Ve her yerini yağlıyorum. Bunu bir kere yapıyoruz. Daha sonrasında bu şekilde yağlamamıza gerek kalmayacak. Ve ocağımı açarak tavamın ısınmasını bekliyorum. Küçük bir kepçe kullanarak ısınan tavama birer kepçe pankek hamurumdan döküyorum. Ve üzerinde kabarcıklar olmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi kabarcıklar oluşmaya başladı. Şimdi diğer tarafını çevirebiliriz. Pankek hamurumun tamamını bu şekilde pişirerek hepsini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, pankeklerim servise hazır. İsterseniz bu şekilde sade ya da krem çikolata, reçel, marmelatla da servis edebilirsiniz. Ben daha önce kanalımda yayınlamış olduğum çok beğeni ve izlenme alan mürdüm eriği marmelatımla servis edeceğim. Tarifini merak edenler kanalımda tarifimi bulabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.